Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Oruç bahsine başlamıştık. Devam ediyoruz şimdi. Ve neflu yecuzu bi niyetin minen nehari. Ve neflu nafile oruç da yecuzu caizdir. Bi niyetin minen nehari. Geceden niyetle beraber oruç caizdir. Dün biraz bahsetmiştik. Gene bir daha hatırlayalım. Orucun farzları üçtür kardeşlerim. Niyet etmek farzdır. Evvel ve ahir vaktini bilmek farzdır. Yemek içmek ve cinsel münasebetten kişinin kendisini koruması farzdır. Orucun farzları üç tanedir. Niyet illa dil ile olmak zorunda mıdır? Zorunda değildir. Kalp ile de niyet olur. Sahura kalkmak da zaten bir niyettir demiştik. Orucun farzları üç, bakın unutmayın. Her Müslümanın, oruç üzerine farz olan her Müslümanın bu üç tane farzı bilmesi gerekiyor. Niyet etmek bir, niyetin evvel ve ahir vaktini bilmek iki, bir de bu evvelinden ahirine kadar yemek içmek ve cinsel münasebetten kişinin kendisini korumasıdır. Yani vücuda bir şeyin girmesine engel olmasıdır. Bu üç şey oruç için gerekli olmazsa olmazlardandır. Bu konuda Diyanet'in tayin etmiş olduğu imsak vaktini baz alaraktan konuşuyoruz. Bugün galiba 5, 4, 4 müydü? 4.48 miydi?
48 hocam.
4.48'de İstanbul'da 4.48'de bugün ne yaptı? İmsak attı. Dolayısıyla 4.47'ye kadar, 48'e kadar bir şeyler yiyip içebiliyoruz. O saatten sonra artık oruç başlıyor. İlk vakti budur. Evvel ve ahir vakti diyoruz ya, evvel vaktini bilmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü yeme içmeden ne zaman kesileceğimizi bilmemiz lazım. İkincisi neydi? Ahir vaktini bilmekti. Son vakti. Son vakti ne zaman oluyor? Akşam güneşin batmasıyla, yani ezan okunduğu için oradan rahatça biliyoruz. Akşam ezanının okunduğu zaman da ne olur? Güneş batınca, akşam ezanı okununca vakit çıkmış olur. Artık orucu bozmamız nedir? Bir an önce bozmak sünnettir. Dolayısıyla evvel ve ahir vaktini bu şekilde tespit etmemiz gerekiyor. Farklı takvimler var. Altını da çizerek konuşalım. Burada farklı takvimler var. Türkiye'de kullanılan. Diğer takvimlerin hiçbir hükmü yoktur. Onlara itibar da edilmiyor. Bu konuda Diyanet'e biz güveniyoruz. Tamam mı? Bu konuda Diyanet'e güveniyoruz. İmsak vakti tam zamanıdır. İsteyen de araştırabilir zaten. 10 sene 20 sene önce yazdıkları takvimde güneşin ne zaman tutulacağını, hangi saatte başlayıp hangi saatte biteceğini, nerelerden görüleceğini tespit ediyorlar. Uydumuz da var elhamdülillah gökyüzünde. Uydumuz da var. Şimdi çok rahat bir şekilde tespit edilebiliyor değil mi? <clears throat> Onun için güvenmek gerekiyor.
Farz, nafile oruçlara, bir de nezri muayyen oruçlarına geceden de niyet edilebiliyor, gündüzden de niyet edilebiliyor demiştik. Öğle ezanına 20 dakika kalıncaya kadar niyet edilebilir. 15-20 dakika kalana kadar niyet edebiliyoruz demiştik. Hatırlarsanız dün. Kefaret oruçları, kaza ve kefaret oruçları, bir de nezri mutlak, herhangi ne zaman tutacağı belli olmayan adak oruçlarını mutlaka geceden niyet şart demiştik. Şimdi bu konudan devam ediyoruz gene. Ve neflü, nafile oruçlar, yecüzü caizdir, bi niyeti minen nehari, gündüzden niyetle beraber nafile oruca başlanılabiliyor. Mesela diyelim ki 12.30'a kadar Ramazan olmadığını farz edelim. Sabahtan öğlen 12'ye 12.30'a kadar hiçbir şey yiyip içmeden bir insan dursa, İstanbul'a göre konuşuyoruz. Ezan okunmasına 15 dakika kala, 20 dakika kala dese ki nasılsa bu saatten sonra bir şey yemenin bir manası yok, oruca niyet ettim dese nafile olarak ne olur? Geçerli olur. Geceden niyet etmesi şart değildir nafile oruçta ve Ramazan orucunda. Ayşe annemizden gelen hadis-i şeriften dolayıdır. İzâ asbaha dakale alâ nisâihi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sabahladığı vakitte hanımlarını ziyaret eder ve sorardı. Hel inde kunne şey'un, yanınızda yiyecek bir şey var mıdır diye sorardı. Biz de hayır derdik diyor Ayşe annemiz. Biz hayır deyince o zaman buyururdu ki inni izen lesaimun, o zaman ben oruçluyum buyururdu diyor. Kuşluk vaktinde ya da işraktan sonra neyse ne yapardı? Oruca niyet ederdi. Bunu iyi gösteriyor. Demek ki nafile niyet geceden şart değildir. Gündüz de olabilir demektir. Dün de okuduğumuz hadis-i şeriften de bakılırsa Ramazan orucunda da gündüz Efendimiz niyet etmiş ve ettirmiştir. Ya müşrikle beraber sabit oluyor demiştik yani hatırlıyorsanız. Dolayısıyla kaza hariç, kaza ve kefaret oruçları haricinde bir de mutlak şeyler, adaklar, bu üçünün haricindeki oruçlara farz Ramazan orucu, nafile orucu 2, bir de mutlak değil de muayyen adak oruçları 3, bunları gündüz ve gece niyet edebiliyoruz. Ve yecuzu caizdir. Samu Ramazane, Ramazan orucunu tutmak caizdir. Neyle? Bi niyeti vacibin ahara, yanlışlıkla başka bir vacibe niyet etsek de Ramazan'dan geçer. Çünkü Ramazan-ı Şerif günü arkadaşlar, Ramazan-ı Şerif günü nedir? Allah tarafından tayin olunmuş bir gündür. Biz bugün oruç tutuyoruz. Oruç farzdır. Niyet etmek de farzdır. Biraz önce söyledik ya niyet etmek diye. Niyet de farzdır. <clears throat> Biz bu niyeti yaparken yanlış bir niyet yapmış olsak bile, ya ben mesela bugün tutmadığın kaza orucu vardı. Hanım kardeşlerimiz maalesef bu konuda çok gayretliler. Bana bir tane kadın gösterin. Yanlış anlaşılma olmasın. Yani çok nadirdir. Bu sene Ramazan'da tutamadığı oruçlarını, rahatsızlığından dolayı tutamadığı o 5 gün 10 günlük orucunu bir dahaki Ramazan'a kadar bitirsin. Gösterin bana. Milyonda bir ya çıkar ya çıkmaz yani. O kadar bu konuda gevşektirler. Halbuki ibadet yani. İbadet ilk önce olması gerekendir. Şevval orucunu tuttuktan sonra hemen akabinde ilk fırsatta ne yapacaksın? Kazalarını tutacaksın. Ölürsen çünkü sana bunları soracaklar. Niye tutmadın diye sorulursun.
Neyse, konumuz o değil. Yanlışlıkla hanım kardeşimiz dedi ki mesela geçen seneki tutamadığım Ramazan orucunun kazasına niyet ettim dese gene bu sene Ramazan'dan sayılır. Çünkü bugün sen oruç tutuyorsun, oruç sana farzdır. Neye niyet edersen et, niyetinin hiçbir hükmü yoktur. Ramazan orucundan geçerlidir. Seferi olmadıktan sonra, altını çiziyorum. Ancak seferi olursan o zaman müstesnadır. Seferde oruç tutmama ruhsatın vardır. Neye niyet edersen o geçerli olur. Fakat burada ise böyle bir şey söz konusu değildir. Mutlaka Ramazan'ın yerine geçer diyoruz. Ve bâkî savmi, orucun geriye kalanları ise la yecuzu, caiz değildir. İlla bi niyetin muayyenetin minel leyli, geceden tayinle beraber niyetle birlikte caiz olur. Başka türlü caiz olmaz. Nedir o geceden niyet şart olanlar? Kaza oruçları, kefaret oruçları, bir de mutlak nezirler. Bu üç orucu geceden niyet etmek şarttır. Şu üç orucu da gündüz niyet etmek caizdir. Ramazan-ı Şerif orucu, farz oruç, ondan sonra nafile oruçlar, bir de nezri muayyen. Muayyen günde, o şu gün oruç tutmak benim üzerime vacip olsun dediğin zaman o gün senin için muayyen oluyor. Dolayısıyla o gün öğleye kadar niyet edebiliyorsun. İkiye ayırmış olsak, üçü geceden, üçü de gündüzde niyet edilebilecek oruçlar. Evet, vel meridu, hasta olan kişi, vel misafiru, bir de seferi olan kişi, fi Ramazane, Ramazan-ı Şerif ayında hasta ve seferi olan kişi, inneva niyet etse vaciben ahara, başka bir vacibe niyet etmiş olsa, vaka'a anhu, niyet ettiği neyse ondan vaki olur diyor. Ve illa yoksa vaka'a an Ramazane, yoksa Ramazan'dan vaki olur diyor. Burada imam ile sahibeyn arasında ihtilaf çıkmıştır. İmam-ı Azam Efendimiz'e göre hasta sefer olan kişi zaten bellidir. 90 kilometrelik bir mesafeye ve daha fazla mesafeye gidecek olan kişi şehrinden, bulunduğu şehirden dışarı çıktıktan sonra seferi oluyor. Bakın, İstanbul'da oturan bir kişi İstanbul'da evinden çıkınca seferi olmuyor veya başka bir şehirde, fark etmiyor. İnsan evinden çıkınca seferlik başlamaz. Nereden seferlik başlar? Oturduğun şehirden bir ok atımı mesafe uzaklaştığın vakitte evlerden, köy ise köyden, kasaba ise kasabadan, şehir ise şehirden uzaklaştıktan sonra ok atımı 500-600 metre bütün evler bitiyor. Ondan sonra 5-600 metre uzaklaşıyorsun, seferlik başlamış oluyor. Şimdi oruca niyet etmiştin. Acil bir durum oldu. Buradan diyelim ki Ankara'ya gidiyorsun. Ankara'ya giderken yolda, İstanbul'dan Ankara'ya giderken burada orucunu bozamazsın. Evden çıktın. Hayır, başlamadı ki. Seferlik ne zaman başlıyor? Binalar bittikten sonra. Sultanbeyli'ye gidersin. O taraftaki evleri geçersin ki ihtilaflı oldu artık şu anda. Evler neredeyse birbirine bitiştiğinden dolayı. Otobanın kenarındaki evler bittikten sonra kanaat getirirsin. 500 metre gidersin. Ondan sonra sen orucu açabilirsin istiyorsan. Ne oldu? Caiz oldu.
Veya işte buradan gittin Adapazarı'na veya işte Bolu'ya gittin, orada yemek yedin. Bir şey olur mu? Olmaz. Caizdir. Çünkü sen ruhsat sahibisin. İstiyorsan tutarsın, istiyorsan tutmazsın. Eskiden deveyle gittikleri halde tutuyorlardı. Şimdi uçakla gidiyorsun Ankara'ya 15 dakika, 45 dakika. Uçakla gidiyorsun 45 dakika sonra oradasın. Ben seferiyim, oruç tutmuyorum. Tamam. Bir şey diyemeyiz. Ama biraz insaflı ol yani. Öteki adam 3 günde gidiyordu, orucunu tutuyordu. Sen 45 dakikada gidiyorsun, hala oruç tutmuyorsun. Sen de aynı cennete gireceksin, o da aynı cennete girecek, unutma. Ama makamlar aynı olmayacak. Altını çizelim yani. İkimiz de aynı cennete talibiz. Fakat şartlar farklı. Evet, şimdi sahibeyn diyor ki bu gibi durumda, ha bir de var, hasta vardır. Hasta da normalinde oruç tutmama ruhsatı olan kişidir. Şimdi doktorlara gidildiği zaman da senin oruç tutman, mesela özellikle şu an korona hastası olan bir insanın oruç tutması doğru mudur? Rahatsızlığı ağırsa ve kendini iyi hissetmiyorsa oruç tutması caiz değildir. Çünkü beden güçsüz düştükçe hastalık orada güçleniyor, kuvvetleniyor, seni daha da perişan edip öldürebiliyor. Bu gibi durumlarda ne yapacaksın? Oruç tutmayacaksın, daha sonra kazasını yapacaksın. Bir Müslümanın canı her şeyden daha önemlidir. Sakın unutmayın. Bir Müslümanın canı bütün dünya dolusu kafirden ve dünyadan bile daha değerli ve önemlidir. Onun için canımızı korumak ilk önce vazifemizdir. Can bize Allah'ın emanetidir. Süresi dolana kadar onu korumak zorundayız. Ölmek bizim elimizde değil. Değil mi? Ölmek bizim elimizde değildir. İstesek de kendimizi öldüremeyiz. Mevla takdir etmezse, ama takdir ederse haram işlemiş oluruz. Can bize emanettir. Ne zaman isterse Mevla o zaman çıkacak. O zamana kadar onu korumakla mükellefiz. Hastasın. Tamam, ruhsatın vardır. Diyor ki İmam-ı Azam Efendimiz, madem ruhsatı var diyor ama oruç tutmadı, kazaya niyet etti, olur mu? Olur diyor. Ama fetva bu değil. Sahibeyn diyor ki sadece bakın Hanefi mezhebine göre sadece seferi olan kişinin ruhsatı vardır. Hasta olan kişinin ruhsatı yoktur. Hasta olmasına rağmen oruç tutsa da Ramazan'a değil de başka bir oruca niyet etse gene Ramazan'dan geçer. Sahibeyn bu fetvayı veriyor. Doğrusu da budur. Tercih olan fetva da budur. Ona verilen ruhsatı kullanım, demek ki ruhsatı kullanmıyorsa, oruç tutmaya gücü yetiyorsa o zaman oruç tutabilir demektir. Ruhsatı da yok demektir. O zaman hastalığı geçersiz sayılır ve niye niyet ederse etsin Ramazan'dan sayılır diyoruz. Ancak seferi olan müstesnadır. Orada muhayyerlik vardır. Evet, şimdi ihtilaflı konulardan birisine geldik. Ve vaktu savmi, orucun vakti ne zaman başlar? Min dulu'il fecri thani ila gurubiş şemsi. Ve vaktu savmi, orucun vakti min tulu'il fecri thani, ikinci fecriden başlar. Yani fecr sadıktan başlar. Ne zamana kadar devam eder? İlâ gurubiş şemsi, güneş batıncaya kadar devam eder. Bu zaman dilimi içerisinde kişi kendisini yemeden, içmeden ve ilişkiden, cinsel ilişkiden kendisini korumak zorundadır. Farzdır. Bunlardan birisini yaparsa haram olmuş olur.
Ayet-i kerimede Mevla Teala ve kulû veşrebû hattâ yetebeyyene lekumul haydul ebyadu minel haydil esvedi minel fecr. Yiyin için ta ki siyah iplik ile beyaz iplik birbirinden ayrılıncaya kadar yiyin için diyor ha sabah vaktinde. Kendilerini çok ilimli zanneden bazı cahiller var. Bu sene yine çıkartmışlardır, YouTube'a atıyorlar. Birisi sakallı, şalvar cübbeli birisi sabah namazı ezan okunmuş. Ramazan'da niyet etmiş. Ezan okunmuş. İmsaktan sonra ezan okunmuş. Camiye gitmiş. Camide işte mukabeleyi dinlemiş, namazı kılmış, gelmiş. Öteki adam da dışarıda yemek yiyor. Paylaşıyorlar bunu. Bu sene yine paylaşmışlardır belki. Bilmem ne vakfının ismini söylemeyelim şimdi. Vakfının adamlarının yaptıkları, affedersiniz, itlik, başka bir şey değil. Müslümanların orucunu ifsad etmek, fitne çıkartmak için uğraşıyorlar. Başka dertleri yok. Güneşin doğmasına yarım saat 40 dakika kalaya kadar yiyebilirmiş. Dinle böyle oynuyorlar ha. Niye? Çünkü dinin sahibi yok. Dinin sahibi olmadığından dolayı buldular köpeksiz köyü. Ondan sonra ellerinde değnek olmadan rahatça dolaşabiliyorlar. Dinin sahibi olsa bunu yapamazlar. Bunu yapan adamları şöyle bir çekip de karşıya bir kızağa çeksen şöyle bir, tamam mı? Ağız burun bir gir bak bakayım, at içeriye günlerce bir işkence et. Bir daha onu yapıyor mu yapmıyor mu? Devlet olarak yani, şahıs olarak değil. Onu kastediyoruz. Niye? Çünkü devlet dine sahip çıkarsa o zaman kimse dinle oynayamaz. Ama devlet dine sahip çıkmazsa her türlü it köpek dinle oynamaya kalkışır. Bak burası herkesin fink attığı bir yerdir. Her, bakın Türkiye'de değil ha, dünyada ne kadar cemaat varsa hepsi buradadır. Hepsinin tek bir amacı vardır: Türkiye'yi yıkmak. Hepsinin tek bir amacı vardır: Türkiye'yi yıkmak.
Hocam mesela Diyanet Kurumu resmi bir kurum. Memurlar görevlendirse bu tarz yapanlara müdahale etse mesela kanunla edebilir mi? Hakları var mı mesela?
Onu devlet yapması lazım, Diyanet değil de.
Yani devlet sonuçta Diyanet. Diyanet sonuçta
Devlet yok değil. Devletin bir kurumudur Diyanet. Devlet ne derse onu yapıyor yani. Orada yani devletin vazifesi bu, Diyanet'in vazifesi değil. Bizim vazifemiz uyarmak kardeşlerim. Ayet-i kerimede siyah iplik ile beyaz iplik diye geçiyor. Şimdi bunu yapan adam niye yapıyor? Bunu yapan adam gavurluğuna, inadına yapıyor. Cahiline yapıyor demiyorum bak. İnadına yapıyor gavurluğuna. Müslümanlar bir tek oruçta hassaslar ya, onu da senin elinden almaya çalışıyor. Sen orucu o şekilde tutmaya başlayınca oruç senin için sıradan bir şey olacak. Ve onu duyduğun zaman da eğer adam ilim ehli değilse şüphe düşüyor. Daha mantıklı geliyor. Niye? Güneşin doğmasına bak diyor. Allah ayette ne diyor? Siyah iplik ile beyaz iplik birbirinden ayrılıncaya kadar yiyin için diyor. Sahabeden birisi sağ ayağına siyah iplik, sol ayağına da beyaz iplik takmış baş parmaklarına. Oturmuş masaya yemeye başlamış. Yavaş yavaş yiyor, yavaş yavaş yiyor. Ta ki ne zamana kadar? İplikler birbirinden ayırt edinceye kadar. O ahmakların yaptıkları hali yapıncaya kadar yemiş sahabe efendimiz. Ondan sonra olay geldi, Efendimiz'e anlattı.
Kur'an-ı Kerim baştan aşağı mecazdır. Tabi belagat okumadığından dolayı, telhis okumadığı için, belagattan haberi olmadığından dolayı bu cahillerin buradaki siyah iplik ile beyaz ipliğin, siyah ipliğin gece, beyaz ipliğin ise imsak vakti yani gündüzün girdiğinden teşbih yapıldığını anlamayacak kadar cahiller İslam'dan ve Kur'an'dan bir haberler. Ya da gavurluğuna yapıyorlar. İnsanların oruçlarını, ibadetlerini ifsat etmek için gavurluğuna yapıyorlar. İkisinden birisi yani. Ya çok zır cahil ya da çok gavur. Sinsi bir gavur. İkisinden birisi, üçüncü bir şıkkı yok. Ayet-i Kerime burada ne diyor? Siyah iplik ile beyaz iplik birbirinden ayrılıncaya kadar. Efendimiz'e bu sahabe geldi dedi ki ya Resulallah ben bunu yaptım. Efendimiz bizzat sen ahmaksın buyurdu ona. Sen ahmaksın dedi ha. Siyah iplikten maksat gecedir. Beyaz iplikten maksat ise imsahını atıp da gündüzün girmesidir. Bu buna teşbih edilmiştir diye Efendimiz sahabeye ahmaksın dedi. Var hadis-i şerif. Kütüb-i Sitte'de mevcuttur hadis-i şerif. Ondan sonra bak şimdi o zaman ahmak kim oldu? Bizimle dalga geçen, Müslümanlarla dalga geçen bu gerizekalılar ahmak olmadı mı o zaman? Allah Resulü'nün bizzat tasdikiyle bu adamlar ahmak değil mi?
Aynen.
Ahmaktırlar. Başka yolu yok yani. Din, hep söylüyoruz değil mi? Devlet destekli olursa kimse dine bir şey yapamıyor. Osmanlı zamanında olduğu gibi, sahabe döneminde olduğu gibi. Ama din devlet destekli olmazsa herkes cirit atıyor. Herkes bir şeyler katmaya çalışıyor. Herkes dini bozmaya çalışıyor. Her gavurun gücü dine yetiyor arkadaş. Başka bir şeye yettiği yok. Her gavur seni dinine koparmaya çalışıyor. Biliyor ki Türkiye'nin mayası dindir. Dini çıkarttırırlarsa bitti var ya. Ne Amerika'nın, ne İngiltere'nin, ne Almanya'nın, ne Fransa'nın, ne İtalya'nın, ya şunu yanı başımızdaki 12 milyonluk Yunanistan'ın bile oyuncağı oluruz. Din olmazsa. Çünkü burada herkesin mayası dinle beraber tutuluyor. Din bitti mi her şey bitmiştir. Hiçbir şey kalmıyor geriye. Lazlar bir tarafa çeker, Kürtler bir tarafa çeker, Çerkezler bir tarafa çeker, Türkler başka bir tarafa çeker. Ne oldu? Türkiye gitti. Ankara mı kalacak sadece?
Efendim?
Ha? Sadece Ankara mı kalacak? 27 milyon metrekare hükmeden o İslam alemi 780 bine düştü. Ondan sonra düşecek işte 300-500 kilometre. 300-500 bir şey düşecek yani dönüme. Başka bir şey kalmayacak.
Zaten hedef o hocam, amaç o.
Din devlet destekli olursa dinle kimse oynayamaz ve oynamasına devlet müsaade etmez. Oynamaya kalkanın gerekirse elini kırar, gerekirse gözünü çıkartır, gerekirse boynunu keser. O zaman kimse dine dokunamaz. Evet. Devam ediyoruz. Böyle bazen şiddetli konuşuyorum. Konuşmam dine olan hassasiyetimden dolayıdır, tamam mı? Dine olan hassasiyetimdendir. Kimseye kızdığımdan değil, o dinsizliği yapan insanlara kızdığımdan dolayıdır.
Evet, elinde imkanı olan insanların da bunlara müsaade etmesi çok acı bir şey. Ehl-i sünnet bir hoca bir şey dediği vakitte anında görevden alıyorlar. Öbür tarafta sapıklar bir şey dediği vakitte onlara dokunmuyorlar. Diyorlar ki bizim elimizde bir şey yok. La senin elinde bir şey yoksa ehl-i sünnet Müslüman birisi bir şey söylediği zaman niye anında alıyorsunuz görevden? Bu nasıl bir perhiz, nasıl bir lahana turşusu ben anlayamadım. Eğer gücün yetmiyorsa bak elin gavuru. Almanya'ya kaçtı gitti, gavur olarak gitti. Kendisi istifa edene kadar gavurluğunu yıllardır söyledi, söyledi, söyledi. Buna rağmen sen bunu Diyanette tuttun. Bunu eğitim verdi, görev verdi. Bak eğitimdi bu adam görev veriyordu. İlahiyatlarda görev verdirttirdin. Biz belki yüzlerce, binlerce talebeyi kafir ettirdin. En sonunda adam kendi istifa etti gitti. Sen daha bir şey yapmadın. Ve maaş almaya devam ediyor. Adam gavur, gavur, gavur. Diyanet işlerinde hizmet etti, kafirlik yaptı, Müslüman talebeleri gavurlaştırdı, emekli maaş almaya devam ediyor. İstifa etti gitti.
Profesör olmuş.
Hiçbir şey yapamadın sen buna. Yapmadın. Ama öbür tarafta ehl-i sünnet bir hoca bir şey dediği zaman da al aşağıya. Niye? Bu adam din, çünkü doğruyu söyledi. Dinin lehine konuştu, aleyhine değil.
İstifa ettiriyorlar yani.
Ah ah. Bunlar konuşunca iş başka tarafa gidiyor. Siyaset değil benim bu yaptığım ha. Ben yaramı anlatıyorum. Müslümanlarda olması gereken hassasiyeti anlatıyorum. Makamla mevkiyle bizim bir işimiz yok. Biz Allah rızası için insanlara İslam öğretmeye çalışıyoruz. <clears throat> Evet. Ve huvel imsakü anil ekli ve şurbi vel cimai. Üç tane farz var demiştik ya. Niyet etmek bir anlattı. Evvel ve ahir vaktini bileceğiz dedi. Ve huve bu nedir? El imsakü kişinin kendisini geri tutmasıdır. Anil ekli yemeden ve şurbi içmeden vel cimai ve cinsel ilişkiden kendisini geri tutmasıdır. Ne ile beraber? Ma'an niyeti niyetle birlikte bişartı tahareti minel anil haydi ve nifasi hayız ve nifastan kadınların temiz olması şartıyla birlikte orucu ne yapacak? Tutacak diyor. Hayız halinde, nifas halinde kadınlar oruç tutar diye fetva veren sapık vardı. Bir tane değil ki kardeşim. İlla oruç tutacaksın, illa namaz kılacaksın. Allah diyor ki tutma, Allah diyor kılma. Bu adam diyor ki tut kıl. Sen şimdi kime inanacaksın ya? Allah'a mı inanacaksın yoksa bu pislik sapık herife mi inanacaksın? Ne yapıldı bu adamlara? Hiçbir şey yapılmadı. Cayır cayır belediyeler imkan tanıyor bu adamlara hala. Hala imkan tanıyorlar. Çağırıp çağırıp konuşturuyorlar. Bir sürü para veriyorlar. Hayız ve nifas halinde bir kadının oruç tutması haramdır. Mesela diyelim şu an saat 1.30. Canlı yayın yapıyoruz nasıl? 1.28 galiba. 1.30 diyor burada. Saat 1.30. Şu anda bir kadın hayız olsa, altını çizerek konuşuyorum. Şu anda bir kadın hayız olsa mutlaka bir bardak su, yani bir yudum su veya bir lokma ekmek yemek zorunda. Akşama kadar ben oruçlu gibi durayım dese haram işlemiş olur.
Oruç tutma ruhsatın senin elinden alınmış Allah tarafından. Bu saatte oruç tutanlara benzemeye çalışmak senin için haramdır. Mutlaka hiç olmazsa bir yudum su içmelisin. Tamam, açıkta bak, milletin içinde ye iç demiyorum. Milletin içinde yeme içme. Ama hiç olmazsa bir yudum su iç, oruçlu olmadığını Mevla göster. Buna dikkat edin. Tam tersi de saat 1.30'da temizlenmiş olsa, 1.30'a kadar yedin içtin, 1.30'da temizlendin mi? Artık bu saatten sonra bir yudum su içsen gene haramdır. Akşama kadar aç durmak zorundasın. Oruç değil, oruçlu gibi davranacaksın. Çünkü artık senden ruhsat kalktı, sana oruç farz oldu ama gün ortasında temizlendiğin için oruç niyet edemiyorsun oruca. Ne olacak? Akşama kadar oruçlu gibi duracaksın. Farzdır. Temizlendiğin vakitte oruçlu gibi durmak farzdır. Hayız olduğu vakitte ise mutlaka bir şeyler yiyip içmesi gene farzdır. Bunu hanım kardeşlerimiz çok karıştırıyorlar. Tam tersini yapıyorlar ha. Buna dikkat etmek lazım. Evet, burada kalalım. Hilali araştırma konusunda kalmış olalım. Soru var mı?
Hocam orucu bozar mı? Bozar.
Devamlı yiyen birisi için bozar. Sen yiyorsan bozar. Sen yiyorsun çünkü. Anladın mı? Devamlı yiyen insan için gıda mesabesinde oluyor. Evet.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Tarikat dersinde kabız hali olur demiştiniz.
Evet. Sözümün arkasındayım.
Niye öyle oluyor hocam? Nasıl oluyor?
Bazen imtihan için olabiliyor. Bazen de yaptığımız bir takım şeylerden dolayı gevşeklik hasıl olabiliyor, feyizsizlik. Yani ikisinden birisi ya imtihan ya da bir takım yanlış şeyler yapmışızdır. Bundan dolayıdır. İkisinden birisi.
Fayanstan teyemmüm olur mu?
Fayanstan olur. Çünkü o da topraktan yapılıyor. Toprak ve toprak cinsi. Evet. Sende bir şey var mı?
Hocam 7 gün özel hali olan bir bayan Ramazan'da iken 6 gününde temiz olsa 7. günü oruca başlasın mı yoksa kan görülmesi dahi 7 günü beklesin mi?
Yani tamamen kesinden emin olduysa oruca niyet etsin ya da en azından öğleye kadar durumuna baksın, kontrol etsin. Temiz olduğuna kanaat getirirse niyet eder. Temiz olmadığına kanaat getirmezse o zaman o günde oruçsuz geçirir.
Evet hocam, bize de hep tam tersini söylediler. Hasta olduysan bile oruca saygıdan bir şey yiyip içmeyin iftara kadar denildi.
Yanlış işte. Tam tersi. Bildiğim için özellikle üstüne bastırarak söylüyorum. Sen de? Bir kardeşimiz vardı bizi takip eden, sanal medresede de talebemiz, buradan sanal alemde talebemiz sayılan, ismini vermeyelim, hanım kardeşimiz. Çok rahatsız, komadaydı. İnşallah ona da dua edelim. Rabbim acilen şifalar ihsan eylesin diyoruz. El Fatiha.